Ekran yok. Filmi de izledim. Ekran vereyim. E, ee, filme de dün gittik arkadaşlar. Ee, spoiler vermeden nasıl diyeyim? 2000'lere göre güzel bir film yani. 2000 senesine göre çok faydalı <laughs> oldu ya bunu. <laughs> Infoya bir bak. O, o senelerin filmiymiş yani hani 2022'de de çıkmaması lazımmış da sanki. <gülüyor> <gülüyor> Buradan Matrix severlerden çok çok özür diliyorum. Gerçekten yani çok büyük beklentim olarak gittiğim için aslında belki de bu şeyle karşı karşıya kalmış olabilirim. Aynısını çünkü Spider-Man'de de yaşamıştım. Devam kes. Sen gitmek istiyorsun. Hangi, hangi, hangi dağ sayısı gidelim o Ooo çok uzun lan o. Bu da 32 oldu. Aç 32, 32 gidek ya. Kısa olsun. Kaç kilometre? Kilometrelere bak. Burası 20, diğeri 27. Oo, bak 2 evet. kilometre oluyor. 20 kilometre var mı? Burada trafik var Ne oluyor lan? Giriş yapıyorum tekrardan. anne bu videoyu. Bu video değil Kemal hmm. mi? Nasıl bu video değil ya? Sen ne açtın ya? Sinan Engin'le buluştum diyor bu değil ya mi? Doğru, Bence doğru bu daha ya. büyük bir olay. <gülüyor> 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 bu bayağı büyük bir olay gibi geldi bana ya Sinan Engin'le. Alayım mı Evet video değişiyor. Giriş yap abi giriş ya. şey şey yap. Yan çekim o amınakoyim. Kapatın Baba ne oluyor? Ulaşabileceğim bak. Ulaştığımı demiyorum. Ulaşabileceğim en büyük bir yere. getirdim. Soğan yediler ya. Ya Sinan Dur oğlum, de... merak ettim onu da Allah Allah izlemek istiyorum ya. Lan izlemek tamam ona da bakarız buna da bakarız merak ettim bakayım şuna Allah Allah ne hey la bu ya heyecan ya. Heyecanlandı chat. Görüşürüz pezevenkler soğan yenir. Daha üst abi. Daha... Kapat yazdı bir. <laughs> <laughs> Kapat. Olmaz öbür video. Kapat. Gerçekten daha üst seviyorsun. adam gelmiş soğanın içini. <laughs> <laughs> Aha ufak bir soru cevap tarzı benim Instagram'a mesela atayım siz hocam İkimizin ikimizin fotoğrafını atalım. Yap. Ben diyeyim sorularını sorun Sinan hocamla cevap alalım. Yap, yap. Sen, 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 <laughs> sen ne istiyorsan sen Kim telefonu verir <laughs> Sen ne istiyorsan yap. Siz la. Bakıyor musunuz siz? Bitirdik hocam. Oh, Biz bitirdik hocam. Sizler? Yüksek lisans. Ha? Yüksek lisans yapıyoruz. Yüksek lisans. Aferin. Nereye bitirdiniz? İstanbul Üniversitesi Kocu Üniversitesi'ni bitirdim. Aferin. Ben de şey fizik şey. terefi. Hocam masöz lazım, masör lazım. <laughs> masöz değil oğlum ama masöz lazım. terapist mi olacaksın? Fizyoterapistim zaten. Hocam. Ha süper. Ayak masajı iyi değil mi ayak masajı? <gülüyor> <gülüyor> en önemli değil mi o şeyleri? En, en önemli diyor ayak diyor. diyor. Bir şey söyleyeceğim sana. Neresi şeyi bağırsak bağırsak biliyor musun onları? <laughs> Ayakta altında bağırsak. O, holistik o alanda. Ayakta nerede bağırsak? Oğlum <gülüyor> esas <gülüyor> orası önemli <laughs> ya. Allah Allah. <laughs> değil mi Dolay. Allah orası önemli hocam. <laughs> esas ayak Bakacağım burası beyin, burası kalp, burası bağırsak, burası işte ne o? Biz de terapistler masör değildir. Tamam çok özür dileriz. Yani o şakası yapıldı ya o şey? Mı masör bey. <laughs> ya. Şakasına o yapıldı burada ya? Prostat esas ayakta var ya. <laughs> Tabii canım. Ayaktan çalışıyor bütün şeyi. Vücudu özür dileriz. Özür dileriz. Vurutan. Onu <laughs> öğren esas. Refleksoloji deniliyor. Evet. Refleksoloji unutma. İşim yaramaz ki hocam. Yarar. Vallahi yaramaz hocam. Ya, ya daha oğlum bir... ayakları canlanır. Yok hocam bizden geçti. ne <laughs> Hocam bir soru var yine. Sor. Yani... Emin misiniz hocam? Söyle. Yani bir soru var. Asabınız bozulabilir. Ben okumayayım hocam. <laughs> ne demiş? Ananı... Hocam bu çok geliyor ya. İnsanlar... <laughs> hoşuna gidiyor çocuklar. Bir hoşuna. de şey var. Mesela şampuanını hangi açtın? Arap sabunu. Hoşuna gidiyor çocukların ya diyor. <laughs> sabunu. Arap sabunu mu? Arap sabunu. <laughs> evet yine saçlarını hangi şampuan, saçlarına hangi şampuan? Ya bırakın bu işleri. Bugünkü teknik bir konu gelmiş hocam. TS maçı penaltı pozisyonu diyor hocam. TS, ya soru senin Allah belanı vermesin ya. Oğlum şu soruları alıp bir kağıda yazsaydın da güzellerini bulup adama onu sorsaydın ya. O an bakıyorsun sorudan sorulara. Anlık mı gelişti lan acaba? Penaltısı verilmedi. Halil Umut bugün Trabzon'u yedi. Yedi. Net ben. Bunu genel bir soru. Adamla olarak... bakıyor oradan. <gülüyor> oradan. <gülüyor> hocam bunu genel bir soru olarak soracağım size. Sina abim beni ay benim sayfayı beğeniyor mu diyor. Bu Instagram'da sizin videolar dönüyor hocam evet. o sayfalar. O sayfalar hakkında neler düşünüyorsun? evet lan anlık atmış lan. O an story attı diyorlar bak. Rakun Kadir ne ya? O nick'i bir değiştir ya sen. Süper. Eğleniyor musunuz hocam? Harika çok eğleniyorum. Bazen de like diyorum ben. Çok yaratıcı. Evet, onu görüyorlar hocam. Like görüyorlar. Çok Güzel. yaratıcı. Etkileşimimiz <laughs> muazzam hocam gerçekten yani. Hayranlarım çok iyi. Hakikaten <gülüyor> maşallah hocam. Erman abinin saçları bak ne güzel oluyormuş. gördün mü? Erman abi gördün mü nasıl oluyor? Hocam bir soru daha var. Buyurun. <laughs> Bu birazcık terbiyesiz. Gördün mü Erman <laughs> abi? Kaç kilometre demiş hocam? <laughs> Neyi kaç gün? Beşiktaş bu sene ne olur? <laughs> beşinci veya altıncı olur. Adam olana çok mu hocam? Yok. Ne az? Adam ama şey bu sene beşinci veya altıncı olur. Süper kupa ya. Beş altı çok hocam ya. Yani daha kaçıncı olacak ki? Üç, üçe gireriz Beş, ya. Girmez mi diyorsun? Trabzon oldu mu hocam? E <laughs> canım. Ya, Trabzon şampiyon oldu mu? Bence Trabzon oldu gibi. Ama bugün Trabzon'un penaltını vermediler. Bak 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 göster bak. Bak bak, bak görüyor musun? <laughs> Baba army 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 army. Hello. Hangini vereceksin kardeşim? Hangini vereceksin kardeşim? Hangi malbi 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 Bunu vermeyeceksin de hangine vereceksin? Bir e de var Oğlum hakem olmak da ne kadar zor lan Ne kadar zor var ya küçücük böyle bir böyle Yanlış karar falan verdim mesela hakemler ceza falan alıyor mu? Bir şey oluyor mu bir puan tajları var mı yani ona göre mesela Yo mu? En kolay iş mi? Yanlış karar diye bir şey yok ki Siktir git nasıl yok aman yapayım? Ya o adam yanlış ya da doğru o adamın verdiği kararın üstüne bir şey diyemezsin. Derim. Yanlış derim. <laughs> ya sen dersin. Ee, dedim Ama işte. Ama ceza yemez yani. Adam ben dedim diye niye yiyor oğlum onu bakıyorlardır onu. Sen Bakıyorlar. bunu mi? Hayır oğlum bakıyorlardır onun bir herhalde şeyi vardır yani. <laughs> TFF ne? TBF mi? Yok Türkiye büyük finali miydi o <laughs> neydi? Lolun müydü o? TFF aynen, miydi bunlar. neydi o? Türk Futbol Federasyonu Onlar falan kontrol ediyor Bir şey var mı acaba böyle puantaj muantaj gibi Bak kolineye sormadık geldim burada soruyorum Nereden bileceksiniz ki Adam işte soruyor TFT TFT değil lan Geldi hocam artık kamerayla da çekiyorlar ya Vardı ya Hocam bir soru daha soracağım ya Buna göre hakikaten hani saygı kazanabilirsiniz Zor oğlum zor zor Adam hem koşuyor bak sürekli koşuyor ya Her tarafa koşuyor anladın mı Ana hakemi düşün Ana hakemi yan hakemlerin de bence zor Vay efendim öbürü kaldırdı da doğru mu yanlış mı şimdi bir de vara gidiliyor bilmem ne oluyor geri geliyor bence zor ya Bir de her taraftarı karşına alıyorsun Bir de takım tutamıyorlardır lan Hakemler takım tutuyor mu mesela Tutamaz ki Yanlı olur İstemsiz olsa da olmuyor mu hocam İstemsiz olsa da oluyordur ya Tutuyor mu O maça mı vermiyorlar Devam ettirme Oğlum bilmediğim bir konuda bilgi almak için chatime soruyorum, chatim de trollüyor ya. Bunun sonu linç devam ettirme. Tutar ama kararını yansıtamaz. Allah Allah. Yansıtmazlar falan. Tutuyorsa sonuçta falan diye değil mi? Takımınız alınması lazım diye. Şaka şaka. Vallahi şimdi sikmesinler veramızı. Özür dilerim tüm, tüm futbol severlerden. Ortalık karışmasın. Bilmediğim konularla ilgili bilgi almak için bu soruları sordum kesinlikle bir şaka değil. Kaybedebilirsin. Ronaldo mu Messi mi? AS durucum ne ya? Sen nasıl böylesine akan bir chatten durunu yakaladın da AS yazıyorsun? İnanılmaz ya. Avcı er bu göz. Avcı. Avcı. Hoş Akşan. geldin. Ronaldo Duruz. topçu mopçu değildir. Yok. Ronaldo. <laughs> Duru sence hakemlerin işi zor mu? Bir bilgin var mı hakemlerin işin zorluğuyla ilgili bir bilgin var mı? Bunu Duru'ya mı sordun? Yok kolay mı? Yok. Sen de oturduğun yerden yen yap o zaman. Kısaya <laughs> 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 <Sen gülüyor> giriyormuşum. <şeyde. gülüyor> Kavgaya giriyormuşum <laughs> yayıncılarla. Zor. Bir benziyorum biraz Zor dediysem Benim... zordur. Göstereyim hocam size. Instagram'da bir fotoğraf buluyorsun Messi'yi. <laughs> Barcelona forması aldım Messi gitti. <laughs> Nefes almadan çıkar bakayım maske. İşte Bu Messi. benim için zor. Bundan fazlası var hocam. Biraz. O ne? 2012 Barcelona bildim TV'den izliyor ya bak birazdan cevap verecek size bak. 15-20 saniye cevap Messi 2012 Messi. Aynısı ben ya. 2012 Messi ya. Aynısı. Vallahi bak formayı <laughs> aldım hocam diğer gün Messi al verdi. Ben Barça şey gidiyorum dedi. PSG'ye gidiyorum dedi. Benim yüzümden. Evet. <laughs> Direngin TikTok kuracak mı? Yok TikTok ama takip ediyorum. Kendi videolarımı da takip ediyorum. Çok tıklanıyor. TikTok adam mıdır? Adam değil. Adam mı adam, adam, adam değil? Lan soru mu hep? Abi Jirox duygularımla oynadı. Ne oldu lan? Çözelim hemen. Hakan Hazar 0 Çözelim hemen. Ne oldu? Hocam bunda ne soru? İnsanlar akıyor hocam. Hocam sizin kariyer planınızla ilgili bir soru var. İzniniz varsa sorayım. Daha 8 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz hocam? Neapti yine o hiç? Allah uzun ömür versin hocam. demeyin öyle? Çeşme'de. Çeşme'de. Ajam evliyiz için. En sevdiği futbol Çeşme, Mis. Hocam Mis. bizlikten söyleyin, bizim ligden. Beşiktaş'tan söylersiniz büyük ihtimal. Bir de komple Türkiye'de. Ha, Türkiye'de. Gezalı seviyorum. Bütün dünyada da olabilir. keyifli hocam. Dünyada da Messi. Kimler hocam? Messi ve Ronaldo. Messi. Ee. Ronaldo hocam. Hangisi lan sizin dediğiniz video bu mu? Tolunay Öğren belgeseli. En büyük Sinan Engin hayranı. <laughs>